Bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez, eşten, dosttan, sevgiliden ayrılmadan geçilmez. İçeride bir hasoda yeri samur döşeli, bu odadan gelsin diye çağrılmadan geçilmez. Et zehir, yağ zehir, balı zehir dünyada bütün fani lezzetlere darılmadan geçilmez. Varlık niçin? Yokluk nasıl? Yaşamak ne topyekün? Aklı yele salıverip çıldırmadan geçilmez. Kayalık boğazlarda yön arayan bir gemi, Usta kaptan kılavuza varılmadan geçilmez. Ne okudun, ne öğrendin, ne bildinse berhava. Yer çökmeden, gök İki şak ayrılmadan geçilmez. Geçitlerin, kilitlerin yalnız onda şifresi. İşte, işte o eteğe sarılmadan geçilmez.